Mikro Yazılımevi programlarında özel entegratör yöntemine göre elektronik fatura oluşturma süreçleri konulu eğitimimize hoş geldiniz. Öncelikle ayarlamaları yapmak için kuruluş programımızı açmalısınız. Kuruluş programında kuruluş menüsü içinde bulunan firma tanıtım kartı bölümüne girmelisiniz. Firma tanıtım kartında özellikle vergi dairesi, vergi numarası, firma web bilgileri, web adresi, şube bilgileri bölümünden firmanın yine firma bilgilerinin yanında adres bilgilerini, telefon bilgilerini mutlak tanıtılmalıdır. Bu tanımlama işleminden sonra 2014 yılından itibaren zorunlu olan ticaret sicil numarası mutlak programa girilmelidir. Girilen bilgiler sakla butonu veya Alt S tuşuyla saklanabilir. Elektronik fatura uygulamalarında kullanılan uluslararası ülke tanımları, birim tanımlamaları ve uluslararası birim tanımlamaları tanıtılmalıdır. Bu işlem için sistem genel tanımlar, ülke tanımları bölümüne giriyorum. Ülke tanımlarını çağırıyorum. Örnek vermek gerekirse Türkiye'nin e-fatura ülke kodu TR'dir. Mutlak bu alan dolu olmalıdır. Yine işlem yapacağımız ülkelerin e-fatura ülke kodları mutlaka dolu olmalıdır. Uluslararası birim tanımlamaları bölümünden UBL TR standardına göre geçerli olan uluslararası birim kodları görüntülenmektedir. Bu uluslararası birim kodlarına ek yapılması gerektiğinde bu bölümden ekleme yapabileceksiniz. Birim tanımlamaları bölümünden ise programda kullandığınız birimler karşınıza gelecektir. Birimlerde kullandığınız birim seçtikten sonra uluslararası birim karşılık kodunu seçmelisiniz. Bu işlemi yapmanız zorunludur. E-fatura süreçlerimiz firma dahilinde onay mekanizmasına tabi tutulmak isteniyor ise kullanıcılar ve gruplar bölümündeki kullanıcı grup ve hak tanımlama menüsüne girmeliyiz. İlgili kullanıcıyı seçtikten sonra E-Fatura parametreleri sekmesine ulaşmalıyız. E-Fatura hak kontrolü yapılsın mı seçeneğini işaretledikten sonra kullanıcı e-fatura yetkisi, onay, kabul ve red yetkilerini seçimini gerçekleştirebiliriz. Bu kullanıcının onay, kabul ve red yetkilerinde işleyişi nasıl olacaktır? Kullanıcı e-fatura onay yetkisi işleyişi bölümünde kendi carileri, ait olduğu kullanıcı grubu carileri veyahut da maksimum fatura tutarı seçeneklerinden birini işaretleyebiliriz. Kendi carilerine veyahut da grup carilerine e-fatura onaylarını verebileceği gibi maksimum fatura tutarı yetkilendirmesini seçerek belli tutara kadar fatura onayı vermesini veya da kabul yetkisi vermesini veya da red yetkisi vermesini sağlayabiliriz. En temel ayarları yaptıktan sonra kuruluş programından çıkıyorum. Kullanmış olduğum uygulama programına girmeliyim. Uygulama programının içinde bulunan e-fatura yönetimi bölümünü açmalıyım. E-fatura yönetiminin içinde bulunan parametreler ve tanımlamalar bölümüne girmeliyim. Bu bölümde bulunan e-fatura bağlantı ayarları menüsünü açmalıyım. E-fatura bağlantı ayarları bölümünde kullanmış olduğum, anlaşma yapmış olduğum özel entegratörü seçmeliyim. Özel entegratörü seçtikten sonra kullanıcı şifre ve bağlantı adresini bu bölümden tanıtmalıyım. Bu alandaki kullanıcı adım GİB'in giriş için standardı geçerlidir. Tek merkez var ise kullanıcı default olacaktır. Birden fazla şube var ise ve bu şubeler için özel entegratörlük sözleşmesi yaptıysam bu sözleşmede belirtmiş olduğum kullanıcı bilgisi şubeye girilmelidir. Şifre alanında şifremi tanıttıktan sonra bağlantı adresi burada görmüş olduğunuz şekilde Mikro Yazılım Evi'nin e-fatura özel entegratör bağlantı adresini girmeliyim ve kaydetmeliyim. Genel parametreler sekmesinde ise oluşacak elektronik fatura için elektronik fatura açıklamaları karşı tarafa gönderecek miyim? Bu seçimi yapmalıyım. Elektronik faturanın üst bölümünde, fatura üst bölümünde detaylarda ve kontrol Q'daki açıklamaların gitmesini istiyor isem evrak döküm açıklamaları e-fatura aktarılsın parametresini evet olarak seçmeliyim.
Sipariş ve irsaliye kesmem söz konusu ise henüz elektronik sipariş ve irsaliye uygulamaları bulunmamaktadır GİB tarafından. Manuel kesilen irsaliye ve siparişleri otomatik olarak alım sırasında karşılamak istiyor isem bu parametreleri evet seçmeliyim. E-fatura gönderiminden sonra evrağı kilitleyerek aynı evrak üzerinde işlem yapılmasını engellemek istiyor isem en alttaki parametreyi de evet olarak seçebilirim. Elektronik fatura kullanabilmek için stok yönetiminde, stok tanıtım kartlarında tanımlamış olduğum stoğun mutlaka birim bölümünün dolu olması, birim bölümünün detayından ulaşmış olduğum uluslararası bir kodunun tanımlı olmasına özen göstermeliyim. Eğer tanımlı değilse uluslararası birim karşılık kodunu seçerek kaydetmeliyim. Elektronik fatura alımlarında otomatik olarak stok kartlarını eşleştirebilmesi, masraf ve hizmet kartlarını eşleştirebilmesi için multikod tanıtım bölümünden tanıtımımı gerçekleştirmeliyim. Burada cari hesabımı seçtikten sonra kendi stok, hizmet, masraf kodumu seçmeliyim. Bu seçimden sonra e-fatura alacağım firmanın göndermiş olduğu kod ve isim bölümlerini tanımlamalıyım. Keza sadece stok için değil, hizmet ve masraf için de bu seçimleri gerçekleştirebilirim. Multikod tanıtımı yapmaz isem fatura alımı sırasında seçimi manuel yapmam gerekir ve program buradaki seçime göre yine multikodu oluşturacaktır. Cari tanıtım kartı bölümünde alıcılarım ve satıcılarım için gerekli tanımların doğru şekilde yapılmış olmasına özen göstermeliyim. Mutlaka vergi dairesi ve vergi numarası, web adresi, elektronik posta adresi gibi unsurlar ile adresler sekmesinde firma adresimin, müşteri ve alıcı adresimin doğru şekilde tanımlı olmasına ve e-fatura aliasının dolu olmasına dikkat etmeliyim.
E-Fatura alias kodu yine e-Fatura yönetimi altında bulunan cari güncelleme menüsü çalıştırılarak cari kartlarıma GİB'in tanımlamış olduğu e-Fatura aliaslarına aktarmak için kullanabilirim. Yine cari güncelleme işleminden sonra detay bilgiler sekmesinde e-Fatura kullanımı aktif mi flag'ı işaretli gelecektir. Bu bölümü manuel olarak kendim de işaretleyerek bu cari hesabın kesilen faturalarının elektronik fatura olarak kaydolmasını sağlayabilirim. Ön hazırlıklarımı yaptıktan sonra fatura kesim işlemine başlayabilirim. Satış faturası menüsünü programımda açarak Evrak No bölümünde e-fatura için özel bir seri belirttiysem bu seriyi kullanmalıyım. Hem bu seriyi kullanarak kağıt ve elektronik faturaları ayırmış olacağım. Müşteri firmamı F10'dan seçtim veya biliyor isem kodunu yazarak çağırdım. Stok, hizmet ya da masraf uygulamamı seçebilirim. Eğer satış faturam ise stokla hizmet bu alanda seçilebilecektir. Stoğumuzu seçtim. Miktarını yazdım. Birim fiyatını oluşturdum. Tek yapmam gereken kaydı gerçekleştirmek olacaktır. Kaydı gerçekleştirdiğimde elektronik fatura olarak bu kayıt oluşacaktır. E-Fatura yönetimi altında bulunan giden faturalar bölümünde satış faturaları yönetimine bu evrak gelecek. Hemen elektronik faturalarımı görmek için bu bölümü seçiyorum. Seçimden sonra ilk tarih ve son tarih bölümleri gelecektir. Bugünkü faturayı görmek için bugünkü tarihten başlayarak F5 tuşuna bastım. Kesmiş olduğum elektronik fatura karşıma geldi. Farenin sağına basarak elektronik faturanın içeriğini standart görüntüleme dosyasına göre inceleyebilirim. Faturayı göster seçeneğinden sonra standart görüntüleme dosyasına göre faturamın içeriği karşıma geldi.
Evet, çarpı butonuna basarak çıktım. Yeni baştan farenin sağına basarak satış faturasından e-fatura oluştur seçimini gerçekleştirdim. E-fatura sistemine gönderildi mesajı geldi. Artık bu fatura karşı firmaya, yani alıcısına ulaştırılmak üzere özel entegratörüme ulaşmaya başladı. Özel entegratörüme gönderilmeye başladı. Tekrar e-fatura yönetimine, yani satış faturası yönetimine girdiğimde bu fatura bünyemden çıktı, firmamdan ayrıldığı için bu bölümde görünmeyecektir. Faturayı takip edebilmek için gönderilmiş faturalar sekmesine bölümüne girebilirim. Bu bölüme girdiğimde bu faturanın durumunu görebiliyorum. Zarf olarak gönderilmiş, karşı firma tarafından henüz işleme tabi tutulmamış. Kesmiş olduğumuz fatura varsayılan olarak ticari faturadır. Ticari fatura onay, red ve kabul mekanizması olan faturadır. Alıcım bu faturayı reddedebilir, kabul edilebilir. Bu şansa sahip olabilmesi için mutlaka ticari fatura kesmeliyim. Aynı zamanda bir de temel fatura, yani onay ve red mekanizması olmayan doğrudan kabul edilen faturayı örneğini yapacağız. Bu işlem için yine fatura menüsüne giriyorum. Bir önceki faturadan tek farklı yapacağım bölüm fatura üst bölümünde Alt D tuşuna basmak olacaktır. Alt D tuşuna bastığımda e-fatura tipi bölümü gelecektir karşıma. Varsayılan faturamız ticari faturaydı. Buradan temel fatura seçtim ve devam butonuna bastım. Artık bu kesmiş olduğum fatura temel fatura olacaktır. Yani red veya onay mekanizması olmayacaktır. Doğrudan kabul edilecektir. 7 günlük fatura süresi bu fatura için geçerli olmayacak. Evet, faturamı oluşturdum ve sakla butonunu kullanarak sakladım. Gönderim için yine aynı mekanizmayı kullanıyorum. Satış faturaları yönetimine geliyorum. Yine tarihimi yazarak kesilmiş faturalara ulaşıyorum. Kesilmiş elektronik faturalara ulaşabiliyorum. Faturama ulaştım. Farenin sağına bastım. Yine faturayı göster diyebilirim. Ya da doğrudan satış faturasından e-fatura oluştur seçimini gerçekleştirebilirim. Bu bölümde fatura gönderildikten sonra bu bölümden kaybolacak, yine gönderilmiş faturalar bölümünde görüntülenecektir.
Buraya kadar fatura gönderme süreçlerini gördük. Bundan sonra da müşteri firmasının, yani benim fatura kesmiş olduğum firmanın faturayı nasıl aldığını bir örnekle göreceğiz. Fatura içeri alabilmek için yine e-Fatura yönetimi bölümünde gelen faturalar bölümünde gelen faturalar bölümüne giriyorum. Bu bölüme geldiğinde varsayılan günün tarihi geliyor ve gelen iki tane faturam olduğunu görüyorum. Bir temel bir de ticari fatura kesmiştim karşı firmaya. Karşı firma şu anda temel ve ticari faturalarımı gördü. Temel fatura için onaylama gerekli değil. Fakat doğrudan yine içeri alabilir. Evet. Ticari fatura için ise onaylayabilir, kabul edebilir ya da reddedebilir. Veyahut da sadece görür, içeri almadan kabul edebilir. Kabul veya da red cevabını sadece ticari fatura için gönderilmesi şarttır. Temel fatura için sadece onaylanıp içeri alınabilir veya da görülerek kalabilir. Evet, ticari faturamızı kabul ediyoruz. Kabul seçeneğinden sonra depo, içeri alınacak evrak serisi, proje sorumluluk merkezi, ticaret türü, toptan ticaret türü ayrıca seçilebilecektir. Seçimlerden sonra devam tuşuna bastığımda fatura benim kayıtlarıma işlenmek üzere hazırlanacaktır. Daha önce aynı stok bölümünden, stoktan, hizmetten, masraftan kayıt aldıysam fatura işlemesi doğrudan gerçekleşecektir. Eğer ilk kez alıyor isem ve multikod tanımlı değilse eşleme yapmak için bir ekran açılacaktır. Aynı işlemi temel fatura için de gerçekleştiriyorum. İlk önce evet onaylıyorum.
Yine aynı mekanizmayla içeri almak için kabul ediyorum. Yine aynı evrak serisi ve evrak bilgileri sorusunu geçiyorum. Ve başarıyla faturam kayıtlarıma işleniyor. Yine alış faturaları yönetim bölümünden kabul etmiş olduğum, içeri almış olduğum faturaları görebilirim. Faturanın kendisine ulaşmak için de alış faturası bölümüne ulaşıp oluşan kayıtları da göstereceğim. Alış faturasında görmüş olduğunuz kesilen faturaya ulaştım. Eğitimimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim.